Yine bir evladımızı A takımımıza gönderiyoruz. Sizin buradan her gittiğinizde biz çok mutlu oluyoruz. İnşallah orada da formayı kaptığınızda bu mutluluğumuz ikiye katlanacak.
Emeğini esirgemeyen tüm hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum ben. Başkanımız sağ olsun, yani bize hiç emeklerini esirgemiyor. Bize sürekli hizmet ediyor bu yaşta.
Altınordu olarak bir misyonumuz, bir felsefemiz var biliyorsunuz. Bir taraftan <clears throat> evet A takım yarışırken öbür taraftan da evlatlarımızla bir arada olmaya, yetiştirmeye de devam ediyor. Ben her Alfa'dan başarıyla mezun olan evlatlarımızda olduğu gibi sevgili Emirhan'da da emeği geçen bütün akademideki hocalarımız, bütün hizmet personelimiz, herkes adına ben teşekkür ediyorum. Burası çok farklı bir yer. Burada bir taraftan yarışırken bir taraftan da onları geleceğe hazırlayacağız.
Çalışkanlığı, kendini geliştirmesi bu anlamda çok önemli. Ama tabii ki A takımı kadrosuna dahil olması bundan sonraki asıl işi daha çok zor, daha çok çalışması gerekiyor. Misyonumuz, vizyonumuz gereği zaten bizim kulübümüzün Türkiye'de farklı bir boyutta bunu yapıyoruz. Bu devam edecektir. Bu sayı önümüzdeki süreçte daha da artacaktır. Ona da A takım kadrosunda başarılar dilerim.
Buraya 15 yaşında geldim. İlk ayak bastığımda zaten tesisimiz, imkanlar beni çok etkilemişti. Sonuna kadar kullanmam gerekiyordu. Bunları da kullandım. Gelişimim, performansım. Her geçen gün daha iyi gitmesi de belli başlı düşme dönemlerim olsa da bunların altından hocalarımız sağ olsun, arkadaşlarım, başkanım hepsi sağ olsunlar. Altından kalktım. Bugünlere kadar geldim.